Arkadaşlar merhaba hepinize. Bugün gördüğünüz üzere doksan altı model Honda Civic'imiz var. Araç bir bayan arkadaşa ait. Bakalım araca neler yapmış, kendi zevkine göre ne gibi ekstraları var. Zaten araç sahibiyle de videolar gelecek. Ama ondan önce şöyle biz biraz inceleyelim dedik. Yakın zamanda şöyle bir kazamız var. Tampon değişecek, biraz da çamurluk düzelecek. Buradan bomba yaptı. Farda herhangi bir sıkıntı yok. Sadece gördüğünüz gibi tampon değişecek. Düşük hızlı bir kazaydı zaten. Arkadaşlar öncelikle gördüğünüz gibi araç biraz yere yakın. Bunu da nasıl sağlamış? Burada coilover'ımız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha aşağıdaydı bu, bu araba ama biz biraz yükselttik gördüğünüz gibi. Arkalarda da soğuk pres var bildiğim kadarıyla. O da biraz aşağıda. Spor yay var mı? Yok. Preslenmiş arkadaşlar arkada. Araç tek kapı gördüğünüz gibi. Civic'in hangi modeli bilmiyorum. Onu da yorumlarda belirtirsiniz bilenler. Şimdi şöyle önden bir başlayalım. Bildiğim kadarıyla ön farları böyle olmuyor.
Bunun bir ismi vardır mutlaka. Değişmiş. Artı ön tampon makyajlı kasa tampon oluyor herhalde ama sisleri yok bizimkinde, ama sis yerleri var. Açtırıp takılabilir. Önde typer ekimiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aracın önü bu şekilde. Arkadaşlar jant bilmiyorum, bu typer jantı mı oluyor? Ne jantı oluyor tam olarak bilgim yok. Gördüğünüz gibi Bridgestone'un Turanza serisi lastikleri var üstünde. Arkada arkadaşlar tesisatımız var. dört tane oval Pioneer'ımız var. Artı bir de J B L'in binlik bası var arkada. Zaten bagajları çok küçük bunların. Bir de bas koyunca hepten küçülüyor. Onun dışında arkadaşlar Honda'nın sanki fabrikası üretmiş gibi altta Varex'imiz var gördüğünüz gibi. Onu da koyacağım videoya, sesini. Honda ile çok uyum sağlıyor bildiğiniz gibi. Onun dışında araç bu şekilde arkadaşlar. Lacivert renk. Güzel. Güneşte de güzel gösteriyor kendini ama biraz e, kiri fazla gösteriyor. Evet arkadaşlar, aracın içine girdik şimdi. bir dört doksan altı Civic'in içindeyiz arkadaşlar. Şu olayı anlamadım ya, bunu yazarsanız bilenler. İlk ayna sandım ben bunu ama aynanın ayarı buradaymış. Artı elektronik olması güzel. Gördüğünüz gibi sağ sol. Araçta L P G var ama araç sahibi kullanmıyor. Benzinde kullanıyor aracı. Şöyle upuzun bir kapısı var. Tek kapı olduğu için. Burada bakalım neler varmış. Arka şey, arka sis var burada. Burada bir led var. Ne işe yarıyorsa bilmiyorum. Burada dediğim gibi ayna ayarları var. Burada böyle küçük bir cebimiz var. Ondan sonra gösterge paneli güzel. Ben seviyorum bunun gösterge panelini. Onun dışında direksiyon bu şekilde. Herhalde bu güvenlik paketlerde bu böyle büyük bir direksiyon oluyor şuradan. iki, dört, dört kollu. Bunlar üç kollu. Bunların güvenlik paket değil herhalde. Bu aynen airbag falan yok. Onun dışında konsol dörtlümüz var burada. Bunda da şey hoşuma gitti. Klima yarı dijital diyebilirim yani. Normalde bunlar çevirmeli olur. Adamlar bunu dijital yapmış. Sadece manuel olarak şiddet ve sıcak soğuk ayarı var. Böyle bol bol cepleri var arkadaşlar. Burada tabi kablosuz şarj yok ama bildiğin tablet koyarsın yani. Burada böyle bir küllük var, çakmaklık var. Böyle derin derin, bak komple elim giriyor.
Vites geçişleri falan harika arkadaşlar ya. Benim iki bin on sekiz Fiorino'dan <laughs> çok çok iyi yani. Kayıyor geçiyor gördüğünüz gibi. O hoşuma gitti. Debriyaj da güzel. Debriyaj da yumuşak. Rahat yani kullanımı. Direksiyon da yumuşak. Sürüş esnasında direksiyon da hoşuma gitti. Başka ne var? Burada böyle kocaman bir torpido var. Ama torpidomuz biraz yerine oturmuyor. Bakacağız ona da, herhalde vidası çıkmış. Arka koltuklar da bu şekilde arkadaşlar. Çok dar değil yani. Dört kapı olsa olurmuş bu araba. Hani gerek ayak mesafeleri gerek e, yükseklik olarak gayet hacimli araç yani. Ufak araba değil. Onun dışında anlatacağım aracın içinde bir şey var mı? Yok gibi. Birazdan ha, bir de buraya da şeyi koymuşlar. Far yükseklik ayarını buraya koymuşlar. Normalde bildiğiniz gibi burada önde olur. Adamlar buraya koymuş bunu da. Onun dışında arkadaşlar aracın içi bu şekilde. Zaten detay videoları gelecek. Şimdi öyle kısa arabayı böyle bir göstermek için. Bu da Varex'in kumandası. Burada duruyor. Pioneer bir teybi var. Teyip de güzel, kaliteli. Kilometrede kaç yazıyormuş? iki yüz yirmi altı bin. Ne kadar doğrudur bilemem. Belki orijinaldir bilemeyiz. Belki de bir, bir milyon devirmiş midir bilmiyorum. Ama o kadar yorulmuş bir araba değil yani. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz da sürüşten bahsedeyim dedim. Direksiyon böyle gayet yumuşak kayıyor gidiyor. Vites geçişleri zaten on numara. Yani doksan altı bir, bir araç için gayet güzel yani. Honda'nın gerçekten hem arabaları hem motorları güzel. Yani güven veriyor yani size. Modeline göre o kadar güvensiz bir araç değil. Bu araçların da tabii fiyatları bayağı arttı. İkinci el araçların art-, arttığı gibi. Yani on iki on üç milyarlık araçlardı bunlar. Bir anda oldu altmış, yetmiş, seksen. Hasar durumuna göre. Araç basık olmasına rağmen çukurları falan o kadar hissetmiyorum arkadaşlar. Güzel yani. Gaz tepkileri de güzel bir dört olmasına rağmen. Gerçi biz benzinde kullanıyoruz ama tüpte de yani o kadar pasif bir araba değil. Kaç beygir, kaç tork onları tam olarak bilmiyorum ama ben böyle yüzeysel incelerim arkadaşlar. Rakamlara, sayılara girmem yani. Sokak ağzıyla diyeyim size.
Şu an egzoz açık değil ama açık değilken bile e, devir artınca biraz bağırıyor, hissediyorsunuz yani. Güçlü bir hava veriyor size egzoz. Güzel ya araç. Ben beğendim. İlk defa kullanmıştım. Bir de daha önce hiç Civic kullanmadım. Yeni kasaları kullandım da. Bu doksan beş, doksan altı, doksan dört bu kasayı, buna herhalde efsane kasa diyorlar, bilmiyorum. Bunu ilk defa kullanmak nasip oldu. Gayet güzel. Ha, herhangi bir güvenlik şeyi yok araçta. A B S yok. Hava yastığı yok. Biraz o konuda size güvensizlik verebilir ama genel olarak güzel arkadaşlar. Bu arabaları da yaşatıyorlar aynı Tofaşlar olduğu gibi. Gençler hevesli, meraklı. Yani kaza yapan araba normalde pert olur. Perte ayırırlar. Ama bu araçlara işte gençler sahip çıktığı için böyle yaşıyor. Tofaşlar olduğu gibi. Yoksa yavaş yavaş nesli tükenir yani. Ama işte gençler tüketmiyor. Güzel bir şey bu da. Ölmüyor yani. Kaza yapıyor, toplanıyor. Kaza yapıyor, toplanıyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Böyle bir yüzeysel inceleme yaptık. Araç sahibiyle de böyle detaylı muhabbet edeceğiz. Bayan bir arkadaş. Kendisi anlatacak yani bize aracı. Yap, yaptığı aksesuarları falan kendisi anlatacak. Benim zaten pek fazla bilgim yok Civic hakkında. O şekilde böyle bir iki üç video yapmayı düşünüyoruz. Takipte kalırsanız izlersiniz. Herkese keyifli sürüşler.